Diyor ki, zaten hazır var. Evet. Canlı yayın. Tamam. Dur. Bu kadar. Üç, iki, bir, başla.
Kamuoyuna duyurulur. on bir Haziran tarihinde A K P İlçe Başkanı Sayın Sabahattin Akkuş tarafından gerek kamuoyunu bilgilendirme mesajı olarak gerekse de video paylaşımı ile belediyemiz, belediye başkanımız ve biz meclis üyelerini hedef alarak yaptığı gerçekten uzak, suçlayıcı, cinsiyetçi, gayri ahlaki ve gayri hukuki ithamlarını kabul etmiyor, kendisini bir kez daha buradan kınıyoruz.
Değerli Didimler, Didim'i karanlığa sürükleyen Sayın Hatice Totik Gençay derhal istifa etmelidir. Evet, yanlış duymadınız. Derhal. Belediye başkanı sıfatını taşıyan Sayın Hatice Gençay partisinin bayramlaşma programında ne bir belediye başkanına ne de bir kadına yakışmayan bir üslupla devletimizi temsil eden Sayın Valimize ve devletimizin kurumu olan YİKOB'a mafya yakıştırmasına bulunmuştur. Sayın Hatice Gençay, mafya mı görmek istiyorsunuz?
Ki benim e, damadım çocuğum, benim oğlum, benim oğlum e, birçok şeyin Didim'dekilerin çok üzerinde hareket ediyor.
O zaman dönün, seçim döneminde yere göğe sığdıramadığınız benim damadım Didim'in üstündedir dediğiniz o şahsa bakın. Sizinle birlikte adı rüşvet iddialarıyla anılan damadınıza şimdi çıkıp demirden korksak trene binmezdik diyorsunuz. Ama görünen o ki otuz bir Mart'ta verdiğiniz sözleri tutmadığınız için o tren artık sizi de damadınızı da almayacak. Şimdiden haber verelim. iki bin yirmi dokuz seçimlerinde bir daha oturmamak üzere işgal ettiğiniz o koltuklardan sizi göndereceğiz. Didim unutmaz, Didimliler unutmaz, bu millet hiç unutmaz.
Sayın Sabahattin Akkuş tarafından yapılan açıklama tamamen siyasi bir tükenmişliğin, üretmeden eleştirme alışkanlığının ve sorumluluk almaktan uzak bir zihniyetin dışa vurumudur. Ne yazık ki bu açıklama Didim'e bir çivi bile çakmamış, bugüne kadar hiçbir taşın altına elini koymamış kişilerin halkı kandırma çabasından başka bir şey değildir. Didim Belediye Başkanımız Sayın Hatice Gençay ve biz meclis üyeleri olarak Didim'e hizmet etmek için yola çıktık. Sosyal belediyeciliği lafla değil, icraatla ortaya koyuyoruz. Bugüne kadar gerçekleştirilen projeler masa başında oturulup yazı yazmakla, sosyal medyada ahkam kesmekle yapılmadı. Sahada alın teriyle, mücadeleyle hayata geçirildi. Şimdi kalkıp bu emekleri küçümsemek, yalanlarla itibarsızlaştırmak isteyenlerin derdi halk değil, kendi kişisel hesaplarıdır. Şunu açıkça söylüyoruz. Biz bu kentin sokaklarında yürüyen, halkın gözünün içine bakabilen, her kuruşun hesabını verebilecek kişileriz. Kimin nerede durduğunu, kimlerin bu kente değer kattığını Didim halkı gayet iyi biliyor. Koltuk sevdasıyla, fitneyle, iftirayla yol almaya çalışanlara net bir mesajımız var. Bu kent sizin kısır döngülerinize, siyasi oyunlarınıza emanet edilemeyecek kadar değerlidir. Biz işimizi Didim enerjisini, Didim'e hizmet etmeye bakıyoruz. Sosyal medyada harcadığınız enerjinin yarısını bu halk için harcamış olsaydınız belki bugün bir katkınız olurdu ama yok.
Bizim siyasetimiz sahada, sizin siyasetiniz dedikodu masalarında. Bizim gündemimiz halk, sizin gündeminiz ise algı yaratmak. Bu fark her geçen gün daha da netleşiyor. Halkın vicdanı neyin ne olduğunu çoktan görmüştür. Ve Didim halkı iradesinin arkasındadır. Son sözümüz şudur ki, bizler belediye başkanımız Sayın Hatice Gençay'ın sonuna kadar yanında olduğumuzu, bu halkçı ve şeffaf yönetim anlayışının sonuna kadar paydaşı olacağımızı bir kez daha bildirir, kamuoyunun takdirini sunarız. Cumhuriyet Halk Partisi Didim Belediye Meclis Üyeleri.
Sahilleri kiraladık arkadaşlar. Sahilleri kiraladık ve bir takım insanlar, belediye olarak kiraladık. Bir takım insanlar bunun hesabını kitabını yapmışlar. Cumhuriyet Halk Partili belediyenin işine çok yarayacak bu deyip iptal ettirdiler sahillerin kiralanmasını.
Evet, evet.
Sonrasında bunun siyasi bir şey olduğuyla ilgili sürekli çalışmalar ve görüşmeler yaptıktan sonra YİKOB'a verdiler. Bizden aldılar, YİKOB'a verdiler. O YİKOB'a verdikleri zaman herkes bütün mafyayı Altınkum'a yığacaklardı. Bunlar hepimizi endişelendirecekti. Çünkü sağlıklı bir kent olmaktan çıkacaktı. Biz Didim Belediyesi'nin iştiraki olarak o ihaleye girdik ve bütün sahilleri tekrar biz aldık.